Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kripto dün TikTok'ta canlı yayınlarımızdayken söylemiştik düşüş başlamıştır ve devam edecektir diye. Sabaha karşı sert düşüşler olacaktır demiştik ve gün içerisinde devam eden süreçte de sert grafik hareketliliği yani geriye doğru olacaktır diye de söylemiştik. Bu düşüşün etkisi tamamen siyasi ve savaş nedenlerinden dolayı oluyor. Defalarca söyledik, kripto alsat işidir, savaş işi değil. Kripto alsat işidir, siyaset işi değil. Ama gelin görün ki düşürüyor. Dediğim gibi arkadaşlar, düşüşün etkisi devam edecektir. Bu gibi düşüşlerde yüksek alımlar olduğu için kripto bir anda yukarı yükseltmez. Yani Bitcoin yükselse bile altcoin'lerin çoğu direncini almayacaktır. Çünkü neden? Yüksek alımlar olduğu için bilerek yükselmeyecektir. O yüzden de diyoruz ki sosyal medya üzerinde coinlerinizi takip edin. Yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Şunu da söylüyorum ki akşam bir yukarı yönlü kısa vade için bir yükseliş olabilir. Dediğim gibi verilere tekrar bakmamız gerekiyor. Onu da söylüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, düşüşün etkisi devam edecektir. Bu tamamen siyasi nedenler yüzündendir. Onu da söylüyorum. Spotta olan, zararda olan coinleri satmayın. Bunu da söylüyorum. Önümüzdeki günlerde yani bu ayın sonuna kadar bir dalgalanma, sert dalgalanmalar olacaktır. Siyasi nedenler yüzünden onu da söylüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bol kazançlar. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Akşam TikTok'ta akşam 7'de zaten canlı yayınlarımızda olacağız. Detaylı bilgileri açıklayacağız. Dediğim gibi arkadaşlar, şu an zaten dün de 2 gün önce de video paylaştığımda bir ortamda yani global bir dünyada panik havası var diye söylemiştik. Onu tekrardan canlandırıyor. Ne demek bu? Ani sert düşüşlerde spotta olan, karda olan ya da kaldıraçta olan, karda olan kişileri batırmak ya da panik satışlarıyla sattırmak için yapılan hareketliliktir. Biliyorsunuz ki kripto defalarca söyledik, alsat işidir. Bundan önce de zaten çok yüksek düşüşler olmuştu. Yani 4 günlük sürenler, 3,5 günlük süren düşüşlerden sonra yüksek alımlar olduğu için kısa vade için yükseliş yaptı. Tekrardan geriye sert düşürdü. Bu gibi durumlarda zaten seçilmiş olan coinler yükseltiyor. Yani Pepe Coin, People Coin, Ena Coin, Suyu Coin, Soluna Coin, Ada Coin, Shiba Coin, Mübarek Coin, Trump Coin gibi coinlerde yüksek alımlar olduğu zaman ya direncini ana coin'den alır ya düz dalga devam eder ya bilerek de yükselmez. O yüzden de diyoruz ki sosyal medya üzerinden paranızın peşine düşün, takip edin, yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Bu düşüş tamamen savaş düşüşü, bu düşüş tamamen siyasi neden düşüşü. O yüzden de diyoruz ki kriptoda siyaset ya da kriptoya savaş bulaşmasın ama geldi bulaştı. Çünkü neden? Binance'ın CEO'su biliyorsunuz ki yılbaşından önce Amerika'da cezaevinde kaldığı için bu düşüşleri yani Amerika'nın yaptığı bütün iyi ya da kötü haberler fark etmiyor, bilerek düşürüyor ve suçu da Amerika'nın üstüne atıyor. Yani bu nedenden dolayı düşürmüştür diyor. Alakası yok tabii ki. Kripto alsat işidir. Onu da söylüyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize kolay gelsin. Bol kazançlar arkadaşlar. Düşüşün etkisi devam edecektir. Onu da söylüyorum. Akşam yukarı yönlü bir hareketlilik olabilir kısa vade düşüşten sonra.
Tekrardan veri tabanını kontrol etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi arkadaşlar, iyi düşünün, iyi olacak. Bu ayın sonuna kadar da sıkıntılı bir süreç olacaktır. Artı bu ayın sonunda da zaten ay sonu kapanışları var. Genelde düşüş oluyor. Dikkat edin. Hepinize kolay gelsin. Bol kazançlar arkadaşlar.